Efendim bakın şu siyaset, medya ve halk üçgeninde hepinizin artık bildiği, bildiğini tahmin ettiğim bir, bir mekanizma var. Şu, gazetecinin görevi halkının nabzını tutmaktır. Yani şu, sizin ne konuştuğunuzu, sizin dert ve ihtiyacınızın ne olduğunu, sizin özlem, hedef ve hayalinizin ne olduğunu bilmek gazetecinin görevi. Bilmek ama yetmez. Bunu tarafsız ve özgür bir gazeteci aktarmak durumundadır. Yani halkının sesini muktedirlere aktarmak ister. Görevi budur. Ha, bu iktidarların çok hoşuna gider mi? Gitmez. İktidarlar ne ister? Kendi güdümlerinde bir medya yapılanması ister ve onu destekleyecek bir troll ordusu ister ve halkının dertli olan sesinin duyulması yerine, mesela işte bu ve buna benzer seslerin duyulması yerine onların kendi istedikleri olay ve meselelerin ön plana alınmasını isterler. Ama bu halkının çıkarına değildir. Dolayısıyla sayısı az da olsa gazetecinin asli görevi halkının nabzını iyi tutmak ve bunu Ankara'ya, iktidarıyla, muhalefetiyle, sivil toplumuyla, herkese, yargısına kadar bunları aktarmaktır. Bu gazetecinin asli görevidir diyorum. Şimdi siyasetteki bir tartışma. Tartışmanın odağında Perinçek meselesi var. Perinçek, Doğu Perinçek, Aydınlık Grubu. Bir tarafında M H P, bir tarafında Şamil Tayyar, AK Partili bir isim. Muazzam bir tartışma. İzleyelim.
Sayın Devlet Bahçeli'yi de uyarıyorum. Dünyaya Ayasofya üzerinden meydan okunmaz. Bugün hükümetin kararlarını paylaşıyor durumda. Hükümet koalisyonunda sayılır.
Küçük ve güdük akıllarıyla bizi uyarma densizliğine heves edenlerin, Cumhur İttifakı'nda gedik açmak maksadıyla fitne yayan gafillerin kimlerin değirmenine su taşıdığı, hangi odakların hizmetkarı oldukları da artık gizlenemez boyuttadır.
Ayasofya ibadete açılsın mı açılmasın mı tartışmasında bu kez M H P ile Doğu Perinçek hattı elektriklendi. Perinçek, Ayasofya'nın ibadete açılmasına karşı çıktı. Uyarıyorum sözleri üzerine M H P ayaklandı.
Doğu Perinçek denen müptezel Devlet Bahçeli'yi uyarıyorum diyor. Siyasi ederi sıfır virgül yirmi beş olan şahıs.
Doğu Perinçek Devlet Bahçeli'yi uyarıyorum demiş. Yine başladın provokasyon, kaos, bir yerlere çalışma işine Perinçek. Biz senin cemazi yelevvelini biliriz. Bulaşma bize, işine bak.
Danıştay kararını verir.
Sayın Cumhurbaşkanımızı da uyarıyorum. Danıştay'ı da uyarıyorum. Ayasofya ibadete açtığımız zaman sonuçları ekonomide de ağır olur, güvenlikte de ağır olur. Rus uçağının düşmesinden sonraki olayda olduğu gibi Başımızı iki elimizin arasına alırız, özür dilemelere falan kalkarız.
Bugün AK Parti esir alınmıştır yirmi sekiz Şubat'ın aktörleri tarafından diyorum. Sayın Bahçeli, Perinçek hepsi tarafından.
Gelecek Partisi Başkanı Ahmet Davutoğlu AK Parti üzerindeki M H P ve Perinçek etkisinden söz etti. Bu sözlerin yankısı sürerken Ayasofya üzerinden iki parti karşı karşıya geldi.
Bahçeli'yi de uyarıyorum. Dünyaya Ayasofya üzerinden meydan okunmaz. Ege'de, Kıbrıs'ta kararlı tavır alalım. Libya'da Rusya'yı karşımıza itmeyelim.
Devlet Bahçeli aklının zekatını verse sana kırk yıl yeter. Bas git, başka kapıda oynaş.
Bahçeli de Perinçek'i Cumhur İttifakı'nda gedik açma diye uyardı. AK Parti ise iki parti arasındaki tartışmaya girmedi ama Ayasofya'nın ibadete açılmasını AK Parti'nin kurucu liderlerle kavgası diye yorumlayanlara sert çıktı.
Egemenlik hakkımızın içerisinde olan, vatandaşımızın talebi olan, hukukun vereceği kararı beklediğimiz bir konuda bunun Türkiye'nin kurucu liderleriyle kavga gibi sunulması son derece kışkırtıcı, son derece ahlak dışı bir yaklaşımdır.